Bu ağın uzunluğu dört yüz elli metre arkadaşlar. dört yüz elli metre. Ağı ikiye böl. Yarısını şuradaki ekip çekiyor. Diğer yarısını da bakın orada yirmi beş otuz kişi var onlar. Böyle vicdansız işte bunlar bakın. Burada bile adaletsizlik var. Biz buradaki dört kişi ağın yarısını topluyoruz. Şu gördüğünüz kalabalık da diğer yarısını topluyor. Gırgırcılıkta genelek, gelenektir. Botçularla şu karşı taraftakiler her zaman yarış halindedir. Bizim bociliğimiz orta kısımda. Orta kısımda balığın sıkıştığı yer var. Oraya en önce alan ödüllendiriyor. Mahalleye gidince bir kebap ısmarlanıyor ona. Tabii o kebapları da hep biz yiyoruz. Çünkü orası huzur evi gibi. yetmiş üstü. Artı yetmiş. D G N Ata yazıyor, D G N.
Denizci. Doğan yani, Doğan Ata.
Bu çamur taşıyor arkadaşlar. Limanın içindeki çamurları dolduruyor. Bir tane kepçe bunun içine. Bu da çıkıyor açıklara açıklara boşaltıp geri geliyor. Limanın içini derinleştiriyorlar. Bizim Mersin limanı şu an yapım aşamasında. Tadilatta yani. Derinleştiriyorlar orayı. Bu gemi de çok farklı bir sistem. Ortadan ikiye ayrılıyor çamuru boşaltırken. Bakın boşaltacak vinç falan hiçbir şey yok. Giderken ortadan şöyle ikiye ayrılıyor. Seyir halindeyken boşalıyor işin. Kendi kendine.
Hadi hadi bot, biz burada bocilik geldi hadi.
Mantar asıl, mantar, mantar asıl.
Abi siz mantar asın tamam, biz asmış.
Asıl biraz yapışsın hadi.
Hadi emmi Ahmet kuş. Sen çalışmıyor abi, böyle olmaz ha.
Evet.
Bak burada bak, bocilik geldi. Orada bir, bir buçuk boy, burada iki boy. İki buçuk boy.
Ben armut çekiyorum. Ben armut çekiyorum.
Ya çek sen.
Sana niye söylüyorsun oğlum?
Bak ben nerede bak ama bak nasıl çekiyor ha.
Tamam gel artık, gel mantardan gidelim. Tamam yeter yeter.
Şurayı biraz sıksanız abi ya.
Acaba yüz liraya gidiyor mu bu?
Ne abi? seksen lira abi.
Yok ya. Geçen sene yüz yirmi liraydı ya.
seksen lira abi. He?
Geçen sene yüz yirmi liraydı.
seksen lira abi. Aldım onu. Abi boş koy, boş koy. Biliyorlar.
Kuyruğundan kırbaç olur
Bunun emrini de söyledi bak. Bunun yüklüsüne denk gelirse var ya bin beş yüz bin iki yüz.
Biliyorum ya abi.
Buyurun da abi. Var ama. Abi. Ama bir de arasına gidecek. Arada kaybolacak. Dur ha, kepçeye atma ha, yüzümüz ölür.
He tamam anladım. Abi Allah mutluluklarını bozmasın. Ben mutlu olan adamı severim.
Allah mutlu mesut etsin.
Muhammed'e de söyle aldığı bu ciliği eve götürsün. Biz aldık bu ciliği. Emre hiç çekmedi.
Ah. Ya aldım, iyi vallahi aldı. Bu sefer gördüm عمي سادات كله منك. قلت لك قال كيف؟ Sen
Adam minnak, Turhan minnak.
İki, iki, dört, beş tane kahve abi.
Ay Muhammed. Muhammed. Üstüne de izin verdik arkadaşlar. Dedik telefonla konuşabilirsin, biz alırız bu ciliği.
Bu sezon, bu sezon bir kere önde aldılar ha, bir kere. Bu sezon bir kere önde aldılar.
Bu sefer biz o yırtık ayarladım, bu için biz geçtik.
Tabi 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 tabi.
Tamam tamam hayır, tamam tamam.
Bu bu gırgırcılarda gelenektir arkadaşlar. Şuradaki ekiple buradaki ekip sürekli e, yarış halindedir. Alanlar kazanıyor.
Ahmet.
Geride kalan arkadaşlar kebap ısmarlıyor mahalleye gidince.
Ama bunu da söyle. Beyaz atlı grubuyla patata grubu.
Tabi. Duydular zaten seni, söylemeye gerek yok.
Yok.
Kalkmaz kalkmaz.
Yok kepçe kepçe.
Balık istilacı balığı. Arı balık. Bir diğer adıyla gırk gırk balığı. Çıkardığı sesten dolayı. Bu balığı bizim yerel gargurla karıştıranlar var arkadaşlar. Bu bizim yerel gargurla alakası yok bu balığın. Piç gargur diyorlar, sadece benzerliğinden dolayı piç gargur diyorlar. Yoksa hiçbir alakası yok. altı yedi sene önce bu balık bizim sularımızda yok. Yeni yeni gözükmeye başladı. Son durum bu. Şiddetli bir şekilde de ürüyor arkadaşlar. Yani bunu binlerce ton, küçüğünden büyüğüne kadar bütün makineler, bütün motorlar tutuyor.
Abi şuna söyle ki.
Hayvanda eksilme yok. Çok şiddetli ürüyor. Çok şiddetli ürüyor. Bir de dominant bir yapısı var bunun arkadaşlar. Dominant yapısından dolayı da başka balıklara da yem olmuyor. İnsanlar da yiyemiyor zaten. Dışı sert. Ee, derisi ve pulu çok sert.
Lira.
Temizlemesi biraz zahmetli.
Yavaş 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 yavaş.
Kepçe gelmesin. Bu bizim yerel gargurlara çok benziyor arkadaşlar. O da böyle sarımsı. Onun da boyu, boyu bu kadar. Ama çizgileri yok. Bağla bağla. Bağla.
Kafaya girmiş kafaya. Çıkartamam.
Ağda karışıklık geldi ya. Ağ karışmış arkadaşlar ağ. Kurşun tarafı karışmış. Bakın nasıl dolamış. İpin mapaların içinden nasıl geçtiğini görüyor musunuz? Bakın.
Yok.
Bu ip ağ boyunca böyle komple baştan sona kadar dönüyor arkadaşlar. Bu benim çektiğim ip. Şimdi bir bu taraftan çekiyorlar, bir de o bir taraftan çekiyorlar ya. Düşünün. Kafanıza canlandırın. Bir çuvalın altından iki tane ipi karşılıklı çektiğiniz zaman altı nasıl büzüşüyorsa bir çuvalın altı, bu da aynı şekilde. Bunun çalışma sistemi öyle. İki taraftan ipi gerdirdiğin zaman düşünün, şöyle çekiyorsunuz. Boğuluyor. Şöyle boğuluyor. Bunu ağın alt kısmı boğuluyor. Balığın bir yere kaçma şansı kalmıyor artık. Bu ağın el gırgırının çalışma sistemi, hatta bütün gırgırların çalışma sistemi öyle. İşte ufak bir pürüz olduğu zaman da böyle ağ mapaların ipin arasına karıştığı zaman sıkıntı oluyor. Aynen doğru. İşte böyle baba. Ağın altı kalktıktan sonra bakın burada dört kişi. Bir ekip buradan çekiyoruz. Diğer ekip de o bir taraftan ortada buluşuyoruz sonra. Birazdan botu sökeceğiz. Biz ayrılıyoruz. Saat gibi böyle ortada buluşacağız. Biz ayrılacağız yani. Sürekli böyle borda bordaya kalmıyoruz. Bu çalışma prensiplerini böyle kafanızda biraz hayal edin. Bu sistemin makaralı gırgırla hiçbir alakası yok. Biraz farklı bu. Farklı bir çalışma sistemi var bunun. Motordan ayrıldığımız zamanı da göstereceğim size. Dur. Bakın bottan ayrıldık şu an. Motordan ayrıldık arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte saat gibi şu an açılıyoruz böyle. Ortada buluşacağız bakın. Şu şekilde ortada buluşacağız. Balık da ortada sıkışacak bojilikte.
Tamam, motordan ayrıldık abi. Ya olabilir abi, dilimiz sürmüş olabilir. Yorgunuz bak, nefesimizi başka yerimizden alıyoruz şu an. Pozisyonumuza bakın nasıl duruyoruz arkadaşlar. Şöyle. Zaten ilk başta nasıl başladığımızı biliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş kapanacağız, böyle ortada buluşacağız. Zaten biz şeye geldik. Ödül kısmına geldik. Ağın en ortasında bojilik dediğimiz balığın sıkıştığı yer var. Bir tane fur döndü var işaret. Orayı ilk alan kazanıyor arkadaşlar. Gırgırcıların arasında her zaman böyle bir çekişme var. Dediğim gibi birinci olanlar kebap kazanıyor. Biz bugün akşam yemeğimizi kazandık mesela. Bakın geldi işte. Bojilik dediğimiz kısım bu arkadaşlar. Bakın çizgiye bakın. Bu ağ diğer ağlara göre biraz daha kalın. Balık burada sıkıştığı zaman yüklü balıklarda, çok yüklü balıklarda gözler patlamasın diye. Balık kaçmasın diye yani. Buraya biraz daha sağlam ve kalın ağ kullanılmış. Bojilik dediğimiz bu yani.
Ver kepçeyi abi.
Ya dönüyor mu lan? Git arkamdan git.
Kira!
Ne kadar yangın olursa olsun bu ibne yine
Yine alıyor. Lira.
Çekeyim mi? Yürü! Sonuç. Çıkanlar yine hepsi arı balığı arkadaşlar. İstediğimiz balık yok.